Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bülbül yuvası tarifi paylaşacağım. Öncelikle üç su bardağı suyumuzu ekliyoruz tenceremize. iki buçuk su bardağı toz şeker, yarım limon, e, sıkıyoruz. Sonra tenceremizi ocağa alıyoruz. Şimdi hamurumuza gelelim. üç su bardağı unumuzun üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. bir adet yumurtamızı ekliyoruz. bir yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı irmik, elli gram kadar tereyağı, tuzsuz olmasını tercih ederseniz daha iyi olur. bir çay bardağı da pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Sonra güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Şimdi bir, e, hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra bir yağlı kağıdı altına, bir yağlı kağıdı üstüne alarak hamurumuzu açıyoruz. Çok ince yapmamaya çalışın hamuru. Tepsiye alacağız çünkü hamurumuzu. Ben su bardağı yardımıyla tercih ettim. Kalıplarımı oluştururken siz başka bir şey de tercih edebilirsiniz. Yuvarlak halkalarınızı oluştururken. Şimdi halkalarımızı teker teker tepsiye alıyoruz. Tepsiye aldıktan sonra halkalarımızın üzerine yumurta akını sürüyoruz. Çünkü, e, birazdan, e, halka yapacağız üzerine yuvarlaklarımızın. Yapışmasını sağlayacak arasının. Bunu da aynı şekilde açıyoruz. Yine yuvarlaklarımızı oluşturduktan sonra küçük, daha küçük bir kalıp. Ben fincan olarak tercih ettim. Siz başka bir şey de tercih edebilirsiniz. Daha küçük yuvarlaklar oluşturuyoruz.
Ben en çok burada zorlandım. Çünkü halkaları tam olarak çıkaramıyordum. Üzerine yumurtanın sarısını ekliyoruz. Güzelce kızarması için. Ben içerisine fındık tercih ettim. İsterseniz ceviz, isterseniz fındık, isterseniz krem şanti bile piştikten sonra sıkabilirsiniz yuvarlaklarımızın içerisine. Ben fındıkları kırıp içerisine ekledim. Fındıklarımızı böyle güzelce koyuyoruz içerisine. Sonra yüz seksen derecede, e, yarım saat piştikten sonra şerbetimizi ekliyoruz. Daha geniş bir kap olursa daha iyi olur. Ben bayağı geniş tercih ettim ki güzelce çeksinler. Direkt üzerine servis etmiyoruz. Şimdiden afiyet olsun.